Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle oy. Abi bizim buraya da gelenler var. Şu an onlarla ilgilenmek yerine bence burayı bir halledelim. Ne diyorsunuz? Lan dur. Kanka çok da dışarıda durmasak mı acaba ya? Vallahi siz dışarısı ana baba günü arkadaşlar. Şu an çatışma seslerinden kendi sesimi duymuyorum. İnşallah siz duyuyorsunuzdur. O ne lan öyle? Allah Allah, dur bakalım. Çok kalabalık be. Bu ne böyle? 27 kişi var. Ben şu silahı bir değiştireceğim. Şuradan mermileri alacağım. Ver abi, ver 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 ver. Hızlı bir oyunla. Bence ooo, ver ver ver. Tamam tamam, iyi oynuyoruz. Şu an iyi gidiyoruz. Hemen şuradaki mermileri alalım. Çünkü farklı bir oyun yapacağım şu an. Lan! Kankam ne yapıyorsun? Tabii bir de ölebilirsen. Aha. Bak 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 bak. Bu ne yapıyor burada? Ben yalnız böyle temizleye temizleye giderim ha. Orada ben birini mi gördüm? Abi bomba falan atmıyorsun değil mi bana ya? Bak bak bak. Kardeşim bak, orada benim takım arkadaşını da vurdum senin. Daha doyamadınız ya ölmelere. Şöyle bir hareket yapacağım. Ve oraya oynayacağım arkadaşlar. Lan oğlum. Neyle vurdun ya? Neyle vurdun? Oğlum bu adam şuraya bir yere geldi sanki ya. Geldi, gördüm ben bunu. Şimdi seni bir içelim. Sana bir... Adam bak karşıda. Ulan var ya, çok çakal, çok kurnaz oynuyorsun ya. Vallahi var ya. Dur bekle. Dur bekle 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 bekle. Şunu tut bakalım be. Yedim bunu. Bomba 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 ver bana. Çabuk çabuk lan, hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar hiçbir şey yoksa. Aha bomba var. Yine de bence biz işi garantiye alalım. Ne diyorsunuz? Bir dakika. Çok bir ses de yok aslında ama. Dur lan, ben bence oraya tekrar gideyim arkadaşlar. Şuradan bir ses almıştım buraya gelirken ama şu anlık. Aha. Hadi ya, hadi ya. Basacaksın canı, sıkıntı yok. Şunu tut bakalım be. Ben de o sıra şunu basayım ya. Kötü de gitmedi ha. Kötü de gitmedi.
Uuu, bu bayağı iyiydi yalnız. Bir tane portalım var. Ama bölgede 4 kişi yazıyor işte. Lan <laughs> o sıkıştı oraya. Ulan bende de hiç hani olması gereken zamanda bomba yok yani şu an. Arkadaşlar bundan hariç bir kişinin daha olduğunu unutmayalım. O bombaları bu arada iyi atıyor. Bir tane daha bomban varsa o bomba senin bence ölümün olacak. Tamam, o da baygın. Şimdi bölgede pusan bir tane eleman var. Hadi ben seni kankam duyuyorum. Ve öldürüyorum. Bitti. 9 kill ama hızlı oynamamız lazım. Bence bir tık zaman kaybettik. Yani 70'in altına düşmediği sürece kill sayısı bence kötü değil. Daha da hızlı oynayabiliriz. Bu modda alabildiğin kadar kill alacaksın. Mantık bu yani. Başka bir şey değil. Hemen bir lootumuzu yapalım. At kardeşim. Tamam, artık silahlara gelelim. Çift P90 biliyorsunuz. Geldiği zaman affetmeyiz. At abi, her şeyi at. Hiçbir şey istemiyorum. Şu P90 mermilerini ver bana. M24. Bir de 4 alalım. Şöyle yaparız, şöyle yaparız. Şöyle bir kaldırmayı dolanmak istiyorum. Araba falan durmuş. Oğlum. Hadi be. Hadi be. Oğlum killerimi çalma lan. Öleceksin. Çok baygın var şu an. Abi hiç size mermi harcayamam. Tamam mı? Kanka sen de gel. Bir tane daha olması gerekiyor diye hatırlıyorum ama çok uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü adam arayarak çok zaman kaybettik ve biliyorsunuz ki şu an kill hasretiyle yanıp tutuşuyoruz. Arabamıza binelim. Tamam mı? Bence gidelim. Adam o karambolle gerçekten şurada vurduğum botu çekti mi ya? Harbiden bunu yaptın mı sen? Arkadaşlar bir dakika, ne oluyor öyle?
La oha oha, nasıl ölmedin? Çift headshot yedim benden. Mermi de kalmadı, o bu değil. Oğlum ben seni yakalayacağım ya. Tamam, bu gider. Buggy sesi duyduğuma yemin edebilirim bu arada. Bir dolanacağım bir saniye. Yanlış mı duydum ya? Kanka. Merhaba. Ya tek başına olma ya. Lütfen ya. Niye sizin 8-10 tane takım arkadaşınız yok? Ben anlamıyorum ki. Oyalanmayacağız o zaman. Oo, geldi geldi geldi. Geliyorum. Geliyorum. Sık kardeşim, sık. Sık dedikten sonra adam ateş etmeyi kesti be. Çok fazla arabayla gitmem de. Abi çok kötü bir yerde durdum şu an. Bir dakika bir dakika. Kardeşim dur. Dur abi, tamam. İki tarafın arasında kalmak kötü yani arkadaşlar. O yüzden. Nereye geliyorsun sen? Gel gel gel. Hadi be. Haydi ya. Gel oğlum, nereye gidiyorsun? Haydi. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum adamın yeri harika ya. Tamam. Bir tanesini kopardık. Ula sen nereye sıkıyorsun? İşte o biraz yaş ya. O biraz gerçekten yaş kardeşim. Hadi. O mermi. Ben bunu bir dans ettireyim mi arkadaşlar? Şanguru şunguru sen bir dans et baba. Şunu da ye. Kardeşim seni alacağız ya. <laughs> Yine dans edecek o. Üst kata çıktı bu arada ya.
Hadi ama. Oo, olmaz. Abi pompalı diyor adam ya arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum. Çok açığım ya. Açığım yani kardeşim, açığım. Çok oyalandık ya. Vallahi 16 adam vardı, 12 kaldı arkadaşlar. Hızlı hızlı oyun hadi. Denk geleceğiz ya. Vallahi denk geleceğiz abi. Başka türlü kendimi motive edemiyorum şu an. Halledeceğiz. Abi fişeğin nereden atıldığını tam şu an kestiremiyorum ya. Kardeşim. Aha iniyor. Vallahi iniyor. Sen beni güçsüz bir şey sandın herhalde. Onun da inecek kadar cesursun ama. Lan nereye gidiyorsunuz abi? Siz iyi misiniz ya? Biri mi sıktı karşı evlerden? Yok. Biri sıkmadı, ben şu drop'a gidiyorum abi. Beni bir oyalamayın. Benim şeyimi bir bozmayın. Gazı aldım arkama, şu an hiç duramam. Acaba bunlar kaç kişi? Lan adamı gördüm lan, dur lan, dur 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 dur. Kardeşim. Sen bir. Hadi hadi hadi. Sakın bana tekim deme. Bak bu kötülüğü bana yapmamalısın. Adamın tekini gördük arkadaşlar. Maşallah 10 numara yere pusmuş kardeşimiz. Alana da öyle bilirsin orada. Nasıl yapacaksın peki onu? Kardeşim. Aa, portalım olsa direkt basardım var ya. Win'i de salmak istemiyorum ya. Şöyle açıktan biraz oynasam. Oynayacağım açıktan çünkü kasmaya gerek yok. Tek kişi olduğunu biliyorum. Evet. <laughs> Adam mermi atamadı. Ufacık görmemiz yetiyor ya. Şimdi kaldı bir kişi. Adamı gördüm bu arada. Tamam. Adamın yeri yurdu belli arkadaşlar.
Kardeşim pusarak bir yere. Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Groza. Lan sen nasıl? Oha, adam arkadaşlar oynak bombanın içinden yürüyerek geçiyor. Bu nasıl oluyor ya? Oynaması gerekmiyor mu yani? Ben mi yanlış biliyorum anlamadım ama. Neyse aldık. Groza'ya karşı iyi aldık bu arada. O da iyi hasar verdi. Öyle de bilirdik yani. Sakata gelebilirdik ama P90 konuşturdu kendisini. Hemen şöyle bir hasarlara geçelim arkadaşlar. Lütfen hasarlara geçmeden abone olmayı ve like atmadıysanız like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. 22 kill aldık. 3400'lük de hasar verdik. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.